Da stajyeri.
Beraber çalışıyorlar.
Beraber çalışıyorlar.
Murat Ongun da daha önce muhabir olarak çalışan bir kişi.
Tabii. Muhabir ya, onun mikrofonu çantasını Murat abi dur ağır ben taşıyayım falan böyle bir adam.
Evet.
Sonra televizyondan ayrılıyor. Bu reklam işlerine giriyor, ofis mofis kuruyor ama durumu çok kötü. Herkesten böyle yardım isteyen bir tip. Daha sonradan Beylikdüzü Belediyesi'nde Murat Ongun girdikten sonra yanına giriyor.
Kameraman olarak sanırım görev yapıyor.
Murat Ongun'un hayatını Murat Ongun'un kontrolünde geçiren bir kişi. Murat Ongun daha sonra elinden tutuyor ve birlikte böyle füze gibi zenginleşen bir karakter.
Ramazan, şimdi başlangıç noktası burası, son noktası Ramazan ifadeleri ne diyordu? Büyük götürüyorlar mı diyordu o.
Evet, yani bu kadar parayı yani şaşkınlık verecek meblağlardan bahsediyor.
Değil mi o ifadede?
Yani kaça almıştır orayı tarzında 100-150 milyon mu? Yani bu rakamlar dehşet verici bir rakamlar. Şimdi eğer herhangi bir suçlama üzerine kabul etmiyorsa bu atlı suçlamaları 3-4 gündür neden ses çıkmıyor Emrah Bağdatlı'nın? Ben buradayım, döneceğim.
Döneceğine yönelik bir ifadesi olduğu söyleniyor ama bakalım dönecek mi?
Hiçbir emare yok.
Buna
Şimdi eğer dönecekse de zaten eğer böyle bir söylenti varsa da en kısa sürede buraya gelmesi gerekiyor ki kendini savunabilsin.
bakacağız. Buyurun.
Çünkü biraz önce Yusuf Alabarda hocam söyledi. Hani kontrolü en zor ihalelerin, yani kaynağının nerede olduğu tespit edilemeyecek ihalelerin olduğu bir iştirakten bahsediyoruz.
Birim.
Medya AŞ ve Kültür AŞ'den. Yani hizmet sektörü o tarihte bu kadardı, bu tarihte bu kadardı tarzında kendini savunabileceği ihaleler. Ama buna rağmen 3 gün geçmiş böylesine büyük bir operasyonun üzerinden ve kaçış olarak neden yanıltıcı bir şekilde uçak rezervasyonu yapıp karayoluyla gitmesi, evde bırakıyor teknik takipten kaçmak için.
Telefonunu evde bırakması bilindiği için. Benzer bir şekilde Azat Barış mıydı Nazif? Bu anlamda terör irtibatındaki ilişkideki kişi, o da yurt dışındaydı sanırım, Berlin'deydi. O da döneceğini söylemişti.
Berlin'de Azat Barış'ta, evet 3 Mart.
Hatta biz yayınları yaptıktan sonra takip ediyoruz.
He? 3 Mart'ta.
Hem Emrah Bağdatlı hem Azat Barış dönecek mi? Dönüşte nasıl bir hukuki süreçte yanıt verecekler? Ama o yanıt demişken gecenin en sıcak gelişmesi Ekrem İmamoğlu'nun verdiği yanıtlar ve ona yönelik sorular.
Evet.
Şimdi o kişisel verilerle ilgili konuyu konuşmuştuk. O soruyu da ekranlara getirelim. Bakalım emniyette ne sorulmuş, ne yanıt verilmiş. Hemen o soruyu ekranlara taşıdık. Ben de seslendireyim. İstanbul Senin ismiyle tüm İstanbullu vatandaşların verilerinin tek uygulamada birleştirilerek bu uygulamanın Reklamist firmasına ve diğer firmalara para karşılığında satıldığı. Ayrıca bu verilerin 31 Mart 2024 seçimlerinde dahi bu verilerin ilçe başkan adaylarıyla, büyükşehir belediyeleriyle paylaşıldığı beyanıyla uyuştuğu değerlendirildiğinden dolayı önce bir değerlendirmeyle giriş yapılıyor. İstanbul Senin uygulaması kim tarafından, ne zaman, ne amaçla kurulmuş, geliştirilmiştir? Bu uygulama İBB bünyesinde